İçeri geçelim teyzem. Orada bekleyeceksiniz.
Müvekkillerimizle konuşabilir miyiz bir dakika?
Tabii bekliyorum şöyle ben.
Ceylin abla ne oldu yine? Bilmiyorum, ben de size soracaktım. Etraftan falan bir şey duydunuz mu? Yo. Tamam, siz geçin, biz öğreneceğiz. Sakin olun, tamam? Aynen böyle devam. Buyurun. Tamam. Gel anne.
Ilgaz savcı duvarını aşıp öğreneceksin yani. Ki o duvarı aşmaya çalışırken kaç kez vuruldu bu beden. <laughs>
Oturun bacım şöyle.
Savcı nerede?
Aşağıda.
E tamam, biz de Eren odasında bekleyelim o zaman.
Bu oda ikimize dar sanki ha Ceylin?
Ne alaka?
Ya seninki kızmasın.
Ay Yekta ya, Allah aşkına gel. Oh.
Tuğçe, avukatlarına haber verelim, ifade alacağım.
Odadalar.
Hayırdır, siz niye burada bekliyorsunuz?
Meltemleri ifadeye çağırdın diye bekliyoruz.
Başkomiser, burası bekleme alanı mı? Avukat müvekkil görüşme odası mı? Yoksa size ait soruşturma dosyalarının bulunduğu bir oda mı? Alalım avukatları dışarı.
Hay hay savcı.
Buyurun.
Tabii savcım. Tamam ya, o kadarmış, haklıymışsın.
Sen unutmuşsun avukat nefretini. Elle tutulmaz, gözle görülmez ama can yakar. Basmayacaktın damarına.
Hadi dışarı.
Evet, bırakalım yalanları artık. Biz uyuduk, hiçbir şey duymadık. Bu hayatın doğal akışına aykırı. Öyle bir durumda göz kırpmak bile zor.
Ama bizim evde hep öyle oğlum. Hep aynı. Bir gün bile huzurlu bir uyku uyumadık bilmeyiz.
İfade var sabaha karşı dörtte İhsan yerde yattığında, yani öldüğünde siz de kızınız Meltem de Atilla da başındaymışsınız.
Ay, yok öyle bir şey. Yalan, kim dedi? Altıda kalktık biz.
Yapmayın ama savcım. Yani bir alkolin, art niyetli birinin sözüne mi güveniyoruz? Tutanakta gördük. Bir büyük devirip ikinciye geçmişler. Onun iddia ettiği ya da hatırladığı şeylerin gerçekliğini reddediyoruz.
Duruşmada reddedersiniz. Dane Hanım cevap verin lütfen.
İfademizi tekrar ediyoruz. Konuşacak hiçbir şeyimiz yok.
Abinin ve Sercan'ın ifadelerinde İhsan Atman'ı öldürme şüphesi senin üzerinde toplanıyor. Kendini korumak istemiş olabilirsin. Savunmak istemiş olabilirsin. Babanı sen mi öldürdün?
<laughs> Yapmayın ama artık savcım ya. Olmadı ama. Yani. <laughs> Ya bir uyuşturucu bağımlısı. Bir alkolin sözüne karşı bizim sözümüz o halde değil mi ama? Hiçbir soruya cevap vermek zorunda değilsin. Hiç.
Savcım, müvekkillerimizin cinayet işlediğine dair somut bir delil yok. Ya bize sebep gösterin ya da salın.
Kimle konuşuyorum? Dosyada vekaletim bile yok.
İmza ben. Yani dediklerinin altına imza.
O zaman şöyle yapalım. Sulh cezaya gönderiyorum müvekkillerinizi cinayet şüphesiyle. Onlar karar versin.
Hangi gerekçeyle savcı?
Somut bir kanıt bulamadın diye deli oluyorsun değil mi?
İşimi yapıyorum Ceylin.
Hayır, niye ısrarla katili burada arıyorsun ki bu ailede? Ya görmüyor musun ne kadar mağdur, ne kadar üzgünler?
Ne yapayım Ceylin? Ben de kahroluyorum hallerine. Ama ben üzülüyorum diye bir faili meçhule gitmesine izin vereyim adamın. Gözlerimi mi kapatayım, gerçeği mi aramayayım? Katili bildiğini biliyorum. Ama senin işine, mesleğine saygımdan ses etmiyorum. Sen de benim makamıma saygı duy lütfen.
Peki. Peki.
Bu neydi başımıza geldi kızım?
Geç anneciğim. Geç hadi otur. Otur yavaşça.
Kimin yaptığını anladı Ilgaz. Ama kanıtı yok. Şimdilik tabii.
Gerçekten mi?
Yes. Gel anne. E, ne oldu şimdi? Ben hiçbir şey anlamadım.
Kuvvetli suç şüphesinin varlığını gösteren somut delillerin bulunmaması. Yani hakim adli kontrol şartıyla serbestsin dedi.
E, sonra ne olacak peki yani sonra ne yapacağız?
Sonra şöyle olacak. Karakolda bir imza süreciniz başlayacak. Ama şimdilik bu kadar stres, gerginlik yeter. O yüzden hadi eve gidelim.
Yok yok biz gideriz kendimiz, sağ olun.
Ne güzel, ben bir taksi çevireyim.
Yok biz e, yalnız bırakmayalım. Asla olmaz lütfen.
Gel anne.
Buyurun Dane Hanım. Gel, dikkat et.
Sağ ol kızım.
Rica ederim.
Ceylin abla. Ben sana ne kadar teşekkür etsem az. Ben böyle çok alışık değilim iyiliklere. Hayat yine zindan olacak sandım. Yalan yok. O kadar alışmışım ki kazık yemeye. Son dakikaya kadar beni satacaksın diye düşündüm. Ama şüphe ettiğim sen değilsin ha. Hayat. Bugüne kadar pek yüzümü güldürmeyen hayat.
Yeniden başlama şansım varken de ne olur mu?
Sayende.
Allah senden razı olsun kızım. Sen olmasan ne yapardık?
Rica ederim.
Senden de bey baba.
Hadi içeri geçin. Çok soğuk. Zaten görüşeceğiz.
Ya bey baba mı dedi o bana?
Bey baba dedi vallahi.
Delirmiş olmalı.
Yaşlanıyorsun galiba. Aa. Kızın iki dakika yüzü gözüseydi ya. Niye geldiler şimdi?
Kesin bir şey oldu yine.
Hayırdır savcım? Suç ceza somut delil yok dedi.
Ne oldu eline?
Hiç sobada yaktım. Acımadı bile, üzülme.
Kuzum.
Bazen çocuklar bir hata ettiklerini düşündüklerinde kendi yöntemleriyle bunu telafi etmeye çalışırlar. Sevdikleri şeylerden mahrum bırakırlar kendilerini, uzak dururlar, vazgeçerler, biriktirirler. Nasıl yani, kendini mi cezalandırıyor şu an? Evet, kendini cezalandırıyor da diyebiliriz.
Banyoya girdim.
Aslanım benim.
Lan ne yapıyorsun orada mal gibi? Kalk çık çık dışarı. Çık çık. Yürü lan çık. Sen kimsin lan? Sen bana nasıl karşı geliyorsun? Bırak! Demedim ok yürü. Senle mi uğraşacağım lan ben? Bırak! Bırak ne bırakayım? Neyi bırakayım lan? Lan! Lan! Yürü! Yürü lan! Yürü! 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 Ağzına
Baba bırak, öldürecek.
Nereye öldür? Öldürürüm lan! Öldürürüm! Bırak! Yürü lan! Yürü! Ulan senin de doğurduklarını tam... Lan siz de mi boşalacaksınız lan? Lan ben sizinle mi uğraşacağım lan? Hayatımı kurtarmışsınız lan! Ha? Lan! Akıllı ol lan! Akıllı alayım seni! Ulan senin doğurduklarının da senin... Ah! Ah! Ah!
Sen ne yaptın kuzum? Ne yaptın?
Kimin yaptığını biliyorum. Ama senin sakladığın kişi değil.
Kim? Ilgaz kim olduğunu söyler misin? Daha ne mi?
Ne oluyor ya? Ben yine bir Fransız mı kaldım? Ne, ne kaçırdım ben?
Ilgaz, bekle beni, ben de geliyorum.
Aa. Ya bu ne şimdi? Üçünüzün arasında bir şifre var da ben mi bilmiyorum?
Oho Yekta. Üf.
Kom komiserim. <clears throat>
Ne oluyor Ceylin?
Ben de geliyorum.
Kaldık baş başa. Yani bir iki küçük soruma cevap verirsen seni seve seve emniyete bırakırım. Ilgaz'ın nesi var? Ha, siz niye geldiniz?
Ben kendim giderim Yekta, tamam mı? Hiç arabaya falan da ihtiyacım yok. Arabada doğduk sanki ya. Allah Allah.
Ha, hayır yani hani dostluk, kardeşlik, bolca türküsü olan hani. <laughs> Hayatta bırakmam, birlikte gideceğiz emniyete. Ya, ya tamam demesen de olur ya. Gerçekten dost olmaya çalışıyorum Eren'cim.
O dediğin türkülerde dostluk karşılık beklemez Yekta. Tamam mı? Ayrıca sen o dostluk kavramını anlayabilmen için kırk fırın ekmek yemen gerek. Sizin oralarda karbonhidrata karşı da böyle bir alerji var ya, neyse işte.
Ne dedim ben şimdi ya?
Ilgaz lütfen kenara çeker misin? Evet, senden sakladım. Çünkü senin yaptırım gücün var ama benim yok. O yüzden ne öğrendin, ne anladın söyleyebilir misin?
Atilla.
Ne diyorsun ya? Ne diyorsun Ilgaz, daha küçücük çocuk.
Mesele de bu ya işte. Ayrıca bu kadar küçük çocuğun suç işlediğini daha önce de görmüşsündür mutlaka.
Nereden vardın bu kanıya peki?
Sarbaşa. Annesi oğlanı uyandırdım banyo yapsın diye dedi. Atilla da yıkandığını söyledi. Ama anlıyorum ki yalan.
Ya niye yalan olsun? Eren söyledi ya, yıkandı dedi.
Bir dinle. Yıkanması yalan değil. Niye banyo yalanı atsınlar? Çocuk yıkandı, belli ki üstü başı kan içindeydi. Düşün. Herkesin nerede yattığını biliyoruz. Ama kimse Atilla'nın nerede yattığından bahsetmedi. Meltem'in odasında iki yatak vardı. Açılmış iki kanepe. Yalnız uyudum dedi. Babası Meltem'in odasına girdi. Atilla da uyandı, salona geçti. Battaniye ve yastık vardı olay yeri fotoğraflarında, hatırla. Önce sandım ki Atilla en baştan beri salonda uyuyordu. Katili gördü. Biliyor. Ama biraz önce elini görünce anladım ki değil.
Eline alaka. Bıçak yaralama izi yoktu ki.
Onu demiyorum ki, bir dinle. Hatırla psikolog ne dedi? Kendini cezalandırma. Mercan'ın çikolatayı, bisküviyi biriktirmesi. Atilla'nın sağ elinde, sağ diyorum çünkü sağlak. Böyle parmaklarını yemişti, hatta kanatmıştı, önce önemsemedim. Biraz önce ne gördük? Aynı eli yakmış. Atilla on iki yaşında. O evde büyüyen bir çocuk soba nedir, ne kadar yaklaşması gerek bilir. Hatta muhtemel o sobanın küllerini dışarı çıkarma, yakma görevi de onundur. Yani kolay kolay kendini yakmaz. Yani sonuçta özetle babasını Atilla öldürdü. Yeni başsavcı ve vekil atandı. Ben bir hayırlı olsun diyeceğim.
Bu mu yani? Bir şey söylemeyecek misin?
Bilmiyorum Ceylin, şu an hiçbir şey bilmiyorum.
Ilgaz ne demek bilmiyorum ya. Hayır sen bilmeyeceksin de ben mi bileceğim Allah aşkına? Ayrıca şu an kimseyle tanışacak, hayırlı olsuna gidecek havanda değilsin. Ben bilmiyor muyum seni? Eren'e de verdin havucu, adliyeye geçecek, talimat vereceksin. Ya şu an karar verdim, ben biliyorum seni. Saklıyorsun Ilgaz. Söylesene ya.
Ne istiyorsun Ceylin?
Ilgaz, bak o daha çocuk. Muhtemel baba şiddeti gören, evdeki sıkıntıdan, gerginlikten yorulan bir çocuk. O gece neler yaşandı ikimiz de biliyoruz. Nasıl bir rezalet yaşandı. Ayrıntılarıyla biliyoruz hem de. Belki buna engel olmak istedi. Ya annesi dayak yerken bunu daha fazla görmek istemedi. Bir son vermek istedi buna.
Ben bunları bilmiyor muyum sanki?
Biliyorum, biliyorsun. Ayrıca isnat yeteneği gelişmemişse ceza da almaz.
Neyi tartışıyoruz o zaman? Niye bu kadar itiraz ediyorsun? on iki yaşında doldurduğunu, on üçten gün aldığını biliyor olabilir misin acaba?
Ben sosyal inceleme raporu çıkıncaya kadar daha fazla hırpalansın ve korksun istemiyorum.
Bak yine aynı şeyi yapıyorsun. Sen de gayet iyi biliyorsun ki o çocuk bilinçli, aklı başı yerinde, o raporda cezai ehliyeti vardır çıkacak.
Bak düşün. Ablası altı yıldır kardeşini görmemiş, nasıl büyüdüğüne şahit olmayan ablası o cehennemden kurtulmuş, özgürlüğüne kavuşacakken kardeşinin cinayetini üstleniyor. Ne kadar çaresizler görmüyor musun ya? Küçücük zavallı bir çocuk, çaresiz bir abla ve gözleri görmeyen bir anne var ortada.
İçinde iyiliği, merhameti barındıran tek kişi sensin çünkü.
Ay ben böyle mi söylemek istedim Ilgaz? Ben sadece ortada bir çocuk var diyorum.
Ortada bir ölüm de var. İşlenmiş bir suç, yerini bulamamış bir adalet de var.
Ya ölen bir şerefsiz, asıl suçlu da o.
Yani ceza suç işleyen bir daha buna bulaşmasın diye mi verilir? Yoksa mağdurun intikamı alınsın diye mi? Ölen kişi suçlu diye ne yapalım yani, peşini bırakalım mı? Oh ne güzel olmuş, cehennemde yansın mı diyelim? O çocuk babasını öldürdü.
Islah evleri niye var o zaman Ceylin? Bu çocuk cezasız kalırsa oradan alacağı mesajı düşünüyor musun sen hiç? Okulu kırıp yakalanmayan bir çocuk değil ki. Cezasız kaldı diye almadığı cezadan büyüteceğiyle düşünmeyelim, dert etmeyelim, bırakalım gitsin. Hem yanlışlıkla da değil Ceylin. Bilerek ve isteyerek yapmış.
Peki ne yapacaksın?
Bilmiyorum, bilmiyorum.
Islah evine giren, normal hayattan uzak, ailesinden kopuk bir çocuğun ileride nasıl bir insana dönüşeceğini hayal edebiliyor musun? Ya suça itilmiş bir kurban o çocuk.
Ne yapayım? Bırakayım mı ucunu?
Bilmiyorum Ilgaz, ben de bilmiyorum. Allah'tan karar veren değilim zaten. Ben sadece sana bazı şeyleri hatırlatmak istiyorum. Bak belki bu çocuk buradan çok büyük bir ders çıkaracak. Bir daha böyle bir hataya düşmeyecek. Bu da bir ihtimal değil mi ya? Diğerinden daha az bir ihtimal değil ki, yüzde elli elli.
Çocuğun tanımadığım vicdanına bırakamam ki.
Peki tamam. Tamam. Nasıl biliyorsan öyle yap gerçekten. Ne yaptın, konuştun mu?
Ha şimdi çıktım. Kimseye bir şey söylemeyin diye de tembihledim.
Ne güzel bitti. Oh dedik yani. Perişan olmuşlardır şimdi.
Sen ne yaptın? Ilgaz dedi mi yeni bir şey? Yani elinde delil yok, eminsin değil mi?
Hayır ama anlattıkları akışa uygun. Bence de doğru sonuca ulaşmış.
Orası net. Sıkıştırdım, anlattılar. Oğlan bıçaklamış babasını. Yani annesine de saldırınca adam.
Ah ya ne diyorsun?
Ee, ne yapacak şimdi Ilgaz?
İnan bilmiyorum vallahi. Yani o da ne yapacak bence bilmiyor. Elinde somut delil yok. Gerçi düğmeye basması an meselesi. En kısa zamanda sosyal inceleme raporu isteyecek. Eğer raporda cezai ehliyeti vardır cevabı gelirse ki büyük olasılıkla öyle gelecek. Meşru müdafaya geçmemiz gerekecek. Bizim acilen Atilla'yı kurtarmak için bir şeyler bulmamız lazım. O yüzden sen hemen Parla'yla Özge'ye söyle, araştırmaya başlasınlar, tamam?
Tamam, ben ofise geçiyorum, haberleşiriz.
Tamam, hadi görüşürüz.
Kraliçe? Hayırdır ya?
Eren.
Çıralar yanmış.
Katil kim anladın mı?
E anladım tabii abi, anlamaz olur muyum? Abi daha çok küçük, nasıl yapacağız ya?
İşimizi yapacağız.
Bir şey soracağım. Ceylin Atilla'yı biliyor muydu?
Hayır. Meltem ben yaptım beni koru dedi büyük ihtimalle. Bütün oklar da onu gösterdiği için biz de ondan şüphelendik doğal olarak.
Ama şimdi öğrendi tabii gerçeği, değil mi?
Ve yok saymamı, sessiz kalmamı istiyor. Sen de.
Ne ben de abi? Ben bir şey demedim savcım. Sen bana ne talimat verirsen o. Allah'tan benim bulunduğum yerde karar vermeye yetkim yok.
Aynı şeyi Ceylin de söyledi.
E zor tabii.
Peki benim yerimde olsan?
Emirleriniz savcım.
Herkes işini yapacak o zaman. Ha başkomiser? Bu çocuk suçu işlediyse onu buna iten, teşvik eden ne varsa bulacağız. Yani suçu nedenleriyle ortaya dökeceğiz. Misal Atilla daha önce babasından şiddet görmüş mü? Okuldaki öğretmenlerine, arkadaşlarına sorulsun.
Hastane raporu da olabilir.
Olabilir.
Konu komşu da bilir bunu.
Akrabalar da. Ayrıca annenin şiddet gördüğüne dair bir delil varsa da bulalım. Atilla'nın buna şahit olmuşluğu varsa o da delil. Ne bulursak dosyaya koyalım.
Anlaşıldı.
Aklına gelen başka bir şey?